Tekrardan merhaba o zaman. Bugün IEEE Türkiye Öğrenciler ve Genç Profesyonel Kongresi'nin adaylık sunumları için toplandık. Yani lafı daha fazla uzatmadan adaylarımıza geçeceğiz. 10'ar dakika süreleri olacak, sorular dahil olmak üzere. Hazar, o zaman seninle başlayalım. Ben de kendimi mute'leyeyim ve kameramı kapatayım.
Tamamdır. Merhabalar arkadaşlar. Ben Hazar Ertaş, Türk Hava Kurumu Üniversitesi IEEE Yönetim Kurulu.
Hazar, daha ekranın gelmedi galiba. Bir saniye, hemen şey.
Ha, ne gelmedi?
Ekran paylaşacak mısın? Yani sunumun var.
Ha evet, paylaşacağım. Da o gelmedi. Ben dedim başlayayım öyle tanıtmakla.
Ben sana verdim. Tamamdır, sen şey yaparsın.
Ha. IEEE Türk Hava Kurumu Üniversitesi Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstleniyorum bu sene. Bu seneki kongreye de adaylık koyuyoruz. Umarım hepimiz için hayırlı bir süreç olmuş olur. Şöyle başlayalım. Bir saniye. Şu an geliyor mu ekran? Geçiş yapamıyorum. Aha, tamam bir dakika.
Geliyor geliyor.
Pardon, tamam. Öncelikle imkanlarımızdan bahsetmek istiyorum size. Üniversitemizin sağlayabileceği imkanlardan. Konferans salonumuzdan yararlanabilirsiniz. Yaklaşık 150-175 kişiyi ağırlayabilecek bir konferans salonumuz bulunmakta. Aynı zamanda 4 adet amfimiz bulunmakta. Bu amfiler de yaklaşık 100 kişi kadar alabiliyorlar. 100'ün üstünde de alabiliyorlar ama bazılarını alamayabiliyorlar. Ya bazıları 100 kişi alamayabiliyorlar. Bunun harici sınıf desteği de sağlayabiliriz. Bu konuda şöyle bir güzelliğimiz var. Yaz dönemi olduğu için okulumuz bazı sınırlandırmaları kaldırıyor. Yani okulu bizim hizmetimize açıyor. Bütün okulda istediğimiz sınıfları, beğendiğiniz sınıfları, beğendiğiniz amfileri açabiliriz. Bunda hiçbir sakınca olmuyor. Sadece belli başlı lablar hariç oluyor maalesef. Labdaki eşyaların kırılmaması niteliğinde. Ulaşım olarak da kendi okulumuzun servisleri, ringlerinden faydalanmayı düşünüyoruz. Bunu da okul yönetimimizle konuştuk. Herhangi bir sıkıntı olmazsa, tarihlerde bir sakınca olmazsa olabileceği şeklinde bir dönüş aldık. Bunun harici eğlence kısmına gelelim. Etkinlik sonrasında ve etkinlik içerisinde de eğlenceler yapmak istedik. Bununla alakalı da <clears throat> 3 farklı alternatif düşündük. Bunlardan bir tanesi etkinlik sonrasında bir gün Ankara'da bulunan aquaparklardan birini kapatıp burada eğlence düzenlemek. Hem yaz ayında çok sıcak oluyor Ankara maalesef. Kuru bir memleket olduğu için. O kurulukta işte hani ıslanalım, biraz daha böyle eğlenelim, daha coşkulu bir vakit geçirelim diye aquapark düşündük. Bunun harici okulumuzda apron bulunmakta, havalimanımızın yanında hemen. Burası bizim eğlence alanımız. Normalde mezuniyet töreni gibi törenler bu kısımda yapılıyor. O alanda bu arada gelenler oluyor. Ben onları kabul ediyorum ama sorun yok değil mi? Hak'tan.
Herhalde yok.
Yok, sıkıntı yok. Hatta iyi de ediyorsunuz.
Tamam. Tamamdır. O kısımda eğer ayarlayabilirsek DJ ayarlayıp eğer ayarlayamazsak da ses sistemini kurup bilgisayardan kendimiz bir eğlence düzenlemeyi planlıyoruz. Hani after party gibi ama açık alanda. Belki ufak su savaşları falan o tür şeyler de yapılabilir tabii. Bunlar daha detaylı düşünülebilecek şeyler. Bir de eğer olursa, eğer istenirse istek üzerine after party Ankara içerisindeki herhangi bir mekana gidilip bir after party yapılabilir. Devam edelim. Konaklama. Konaklama kısmında da en uygun gördüğümüz yer UTEM'in misafirhanesiydi. Yani şu biraz kısıtlı bir süremiz vardı. Orada araştırmak zorunda kaldığımız için. Gecelik 175 TL kişi başı, kahvaltı dahil fiyatı bu. Şu anda bulduklarımız arasında maalesef en ucuzu bu oldu. Odalar 2 kişilik. Buradan da yine kongre alanına ulaşımı biz sağlayacağız. Ha, ulaşım için de bir alternatif söyleyeyim. Eğer oldu da hani bir sıkıntı oldu, okulun araçlarını kullanamadık, orada tarihlerin çakıştığı bir durum oldu. Orada da Ankara Büyükşehir Belediyesi ile iletişime geçip onların linklerini talep edeceğiz. Ama bunlar için de tabii elimizi biraz çabuk tutacağız. Bu konaklama fiyatlarında da şöyle söyleyeyim. 175 lira olarak aldık şu an ama ilerleyen süreçte eğer <clears throat> seçilmiş olursak daha fazla araştırma yapıp bu fiyatı daha da düşürmeye çalışacağız. Ya bunun için biraz fazla uğraşacağız. Çünkü fiyat hepimiz için öğrenci olduğumuzdan mütevellit sıkıntılı bir durum oluyor. Bunun üstesinden gelebilmek için de elimizden geleni yapacağız. Bunun harici de sponsorluklardan bahsedeyim. Bunlar şimdi bahsedeceğim ama kesin bunlar gelecek diye bahsetmeyeceğim maalesef. Çünkü öncelikle onlarla konuşup uygunlukları var mı? Bunları konuşmamız gerekiyor. Ama klasik sponsorlarımız bizim, hani her etkinliğimize sağ olsunlar bizi kırmadan geliyorlar. Red Bull, Kanta Coffee Shop, A4 Kahve, yemek için de Ekrem Coşkun, Öncü Döner, Yayla Bakliyat'la. Bir de etkinlik süresinde bizim Powerbank stand kurmayı planlıyoruz. Porti veya Befull'la beraber. Genelde etkinliklerimize gelip Powerbank stand kuruyorlar. Hem de tanıtım yapıyorlar. Burada da hani arkadaşlar geliyor bazen işte şarj aletini otel odasında unutmuş olabiliyor, evde unutmuş olabiliyor vesaire. Bu tür durumlarda kolaylık sağlayabilmek için böyle bir şey aklımıza geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben ekran paylaşımını durduruyorum. Sunumum bu kadardı. Sorularınız varsa alabilirim. Şöyle. Host'u geri alabilirsin bu arada Aktan.
Tamamdır. Soruları arkadaşlar alalım.
Soruları iki konuşmacı da konuştuktan sonra alsak olur mu? Bence daha şey
O da olur.
10 dakika süre verdik de Bekir, iki tarafa da.
olur.
10 dakika soru artı şey dahil olmak üzere.
Ha, öyle mi yapalım? Tamam.
Öyle belirledik o yüzden. Yani direkt
Ben bir soru sorayım Hazar'a.
Tabii.
Şimdi bahsettiğimiz otelle okulumuz arası ne kadar mesafedeydi?
Hı.
Ben onu tam yakalayamadım, kusura bakma.
<clears throat> Ya okulumuz arası aslında 15 dakika sürüyor. Yani çok uzun bir mesafe değil. UTEM'le okulumuzun arasındaki mesafe. Onu da zaten ringlerle sağlayacağız. Yani bizim okulumuzun ringleri olduğu için ya bir sıkıntı çıkmasa muhtemelen büyük ihtimalle bizim okulumuzun ringleri olacak. O yüzden herhangi bir sıkıntı çıkartmıyorlar. İstediğimiz güzergahtan götürebiliyoruz. Sadece Ankara'nın şöyle bir sıkıntısı var. Bu izin olmadığı için olmayan bir durum. Kızılay tarafına ve Ulus tarafına ringler girmekte sıkıntı çekiyor. Yani belediyenin yasakladığı bir durum diye biliyorum ben, yanlış bilmiyorsam. Bunu okul söylemişti bize. Oralar olmadığı sürece getirebiliyoruz. Yani istediğimiz yerden alıp götürebiliyoruz. Ulaşım süresi de 15 dakika civarı oluyor. 15-20 dakika.
Sözünü kesiyorum Hazar.
Tabii.
Elinize sağlık. Sunumunuz çok güzeldi.
Teşekkürler.
O direkt şey trafik polis, yani trafiğin koyduğu bir yasak. Servisler giremiyor Kızılay'a.
Aynen.
Hani ben de bilgilendireyim dedim bildiğim bir konu olunca.
Teşekkürler Emre.
Peki mesela diyelim ki akşam oldu. Şimdi siz seçildiniz, akşam oldu.
Evet.
Katılımcılarımız da eğlenmek isteyecek sonuçta.
Hı hı.
Bir akşam parti var dedin. Tabii diğer akşamlar da var. Mesela partiye katılmak istemeyenler olabilir.
Hı hı.
Yani her şeyi göz önünde bulundurmak lazım. Orada bahsettiğimiz konaklanacak otelin etrafında buna uygun yerler var mı? Yoksa ulaşım vesaire oradan bireysel nasıl?
Ya şöyle konaklanacak olan yerin bir daha alabilir miyim soruyu, kusura bakma.
Şimdi şöyle, konaklanacak yerin konumu bireysel olarak bir yerden bir yere gitmek isteyen arkadaşlarımız için de uygun mu?
O sorduğun şeyi anlayamadım. Hı. Hı hı.
Ya da işte bununla alakalı bilgilendirme olacak mı?
Evet, metro ile ulaşımla rahatlıkla sağlayabiliyorlar ama biz şöyle bir kolaylık yapmaya çalışacağız. Genelde okulda sıkıntı çıkartmıyorlar saatlerde yaz tatili olduğu için. Biz alıp bırakıp saat çok geç yani 12'de mesela alıp eğlence yerinden şeye götüremeyebiliriz, otele götüremeyebiliriz ama işte eğlence yerine götürmek için ve otellere dağıtmak için iki ayrı servis yapabiliriz. Bu şeyde de diyelim ki gece dönüşler olduğunda da burada da ulaşım saatlerini verip hani bu saatler arasında şöyle ulaşımlar yapabilirsiniz gibi şeyler yapabiliriz ya da eğlence mekanlarını oraya yakın yerler seçeriz otele. Ya genelde Ankara'nın birçok yerinde eğlence mekanı var, o yüzden sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Eğer daha soru yoksa geçebiliriz Melih'lerin sunumuna. Yani sorularınızı aynı zamanda özelden adaylara da sorabilirsiniz daha sonra. Zaten YouTube'a da atılacak bu yayın. O zaman Melih sana geçelim yavaştan. Daha soru yok gibi duruyor.
Tamamdır o zaman.
Melih hemen seni post yapayım.
Merhabalar.
Tamamdır. Bu da benim acemiliğime geldi arkadaşlar. Co-host ayarını ayarlamamışım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Arkadaşlar merhabalar. Benim ismim Melih. 3 senedir Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin IEEE Öğrenci Kolu Başkanlığı'nı yürütüyorum. Hemen başlayayım adaylık sunumuna. Birinci problemimiz arkadaşlar konaklama. Biz buna 4 tane alternatif sunduk. Bir tanesi tabii ki daha ağır basıyor bizim için. İlki Hobbit Evler. Hobbit Evler belediye bünyesinde yapılmış. Bu filmlerden esinlenmiş bir mimariye sahip bir mesire alanında. Burayı ayarlayabilsek birinci alternatifimiz bu. İkinci alternatifimiz sıcak kaplıcalar. Burada da yüzme havuzu, yıldızlı otel. Fiyatları diğer şehirlerdeki otellere göre çok uygun olduğu için bir alternatifimiz de bu. Üçüncü olarak bizim için ağır basan otel, üniversitemizin uygulama oteli. Çünkü burası aynı zamanda fiyatta da bize çok yardımcı olacaktır. Bu biraz daha kırsal kesimde ama üniversitenin kampüsü içerisinde bulunan yapacağımız sunumlara, salonlara yakın bir yerde. Diğer seçeneğimiz de apartlar. Burayı da bir alternatif olarak koydum buraya. İkinciye geçelim, kongre merkezi. Kongre merkezimizde iki tane seçeneğimiz var yine. Birincisi 4 Eylül Kültür Merkezimiz, diğeri de ana kültür merkezimiz. Şimdi birincisi burası 1500 kişilik yeni bir bina. İçerisinde sergi alanları, sınıflar, daha birçok yerler var. 1500 kişiye kadar alabiliyor. 430 kişilik de bir alternatifimiz var burada. Bu kongre binası biraz daha eski ancak kullanılabilir seviyede. Ulaşım arkadaşlar Sivas'a tren, uçak, karayolu bunlarla gelebiliyoruz. Tren zaten Ankara kadar olmasa da Sivas'ta kesişen bir noktada. İşte Güney Ekspresi, Doğu Ekspresi, Van Gölü Ekspresi bunların hepsi Sivas'tan geçiyor. Uçakta da günlük İstanbul'dan, Ankara'dan, Antalya'dan, İzmir'den belirli saatlerde seferler var. Alım konusunda da havalimanından şöyle olacak. Havalimanından şeye zaten gelme 5 liraydı en son yanlış hatırlamıyorsam ücret şehir merkezine. Şehir merkezinden de arkadaşlarımızla beraber biz karşılayıp üniversitemizin içine kadar eşlik edeceğiz. Otellere yerleşmenizi sağlayacağız. Karayolu da neredeyse her şehirden otobüs seferimiz var.
Turistik yerler arkadaşlar, Sivas'a gelen varsa görmüştür. Sivas'ın meydanı başlı başına bir sit alan denilebilecek bir yer. İçerisinde Buruciye, Şifaiye, eski medreseler, Kale Cami. Burası biraz daha turistik yerler. Buraya eklemediğimiz birkaç da göl var. Üniversitemizin içerisinde bir göl var. Bunun dışında arkadaşlar ekleyeceğim sponsorlar var. Sponsorlara sunuma eklemedim. Buradan söyleyeceğim. Şu an bizim düşündüğümüz yani daha önceden de ortak çalışmalarımızın olduğu Cafe and Study, Robo Dükkan, Espresso Lab. Bu üçüyle daha önceden anlaşmalarımız var. Seçilmemiz durumunda bu sponsorlar tabii ki de artacaktır. Yemeğe gelelim. Yemekte de arkadaşlar kahvaltıyı biz şöyle düşündük. Sabah kahvaltısı simit, poğaça tarzında ilerleyip öğle yemeğini okuldan karşılayıp akşam yemeğinde bir gün valilik bünyesinde, bir gün belediye bünyesinde, bir günde kendi aramızda güzel bir yemek ayarlayalım dedik. Bu şekilde. Teşekkür ederim hepinize. Sorular varsa alabilirim.
Evet arkadaşlar.
Ben bir soru sorayım. Turistik yerlerden bahsettim de. O turistik yerlere bir gezi falan mı düzenliyorsunuz?
Mertcan sesin bayağı kötü geliyor.
Hadi. Yazayım o zaman.
Tamamdır.
Yazabilirsen evet daha iyi olur. Başka soru?
Mertcan yazarken ben de bir soru sorayım.
Tabii.
Bu büyük salondan bahsettin ya.
Evet.
Yani aslında kongre için çok bence uygun değil. Yani bayağı büyük bir salon çünkü orası. Hani o 1500 kişilik bir salona şu an ihtiyacımız yok ama öbür salonun olduğu kısımda mesela yan salonlar var mı?
Ya o
Ben orayı kaçırdım çünkü kusura bakma.
da estağfurullah. Yan salonlar şöyle var. O yan tarafında fakülteler var. O fakültelerin içerisinde derslikler mevcut.
Anladım. Yani salon bina dışında ama yanında fakülteler olduğu için zaten oranın da salonları kullanılıyor.
Evet. Evet. Bu şey ilk bina, ilk gösterdiğim yeni binanın o içerisinde ufak yerler, ufak salonlar olduğu için biraz daha işlevsel bir yerden.
Hı, anladım. Ya çok büyük şimdi. Melih yani bayağı da.
Ama tabii diğerine de geçip yan fakültenin şeylerini kullanabiliriz.
Okey.
Turistik yerler şöyle, Mertcan'ın sorusunu cevaplayayım. Turistik yerler zaten Sivas Meydan'da ana yerler. Bu Sivas Kongresi olsun, Şifaiye, Buruciye, Çifte Minareli Medrese buralar olsun. Zaten şehir merkezinde. Buralara getirip götürmek bizim için hiç problem değil. Buraya topluca bir boşluk anında hep beraber gideceğiz. İşte oralarda gezip tekrar kampüse döneceğiz. Eğer şunu ayarlayabilirsek, belki duymuşsunuzdur. Zara, Tödürge ve Hafik Gölü var. Bu ikisine de götürmeyi planlıyoruz. Şu an planlama aşamasında. Seçilirsek inşallah gerçekleştireceğiz. Daha varsa alabilirim soru. Ben teşekkür ederim.
Peki Melih, ben bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi mesela tamam, gün içi gayet iyi anlattın. Peki gün sonu yani akşamları vesaire böyle eğlence tarzı şeyler düşündünüz mü, planladınız mı?
Bunu şöyle düşündük. Üniversitemizin içerisinde bizim üniversitemiz biraz daha nasıl tarif edeyim? Kendi kendine yetebilen bir üniversite. Yani AVM tarzında olan bir kısmımız da var. Oradan bir kafe kapatmak bizim için problem değil. Oradan da bir yer ayarlayabiliriz. Ardından üniversitemizin içindeki ormanlık alan var. Dediğim gibi üniversitenin içerisinde göl de var. Bu ayrı ayrı bahsettiğim yerlerde ufak etkinlikler tabii ki olacak. En sonunda da etkinlik bitiminde, program bitişinde bir vedalaşma partisi tarzında bir etkinlik organize edeceğiz.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, son bir soru daha alabiliriz. Varsa eğer. Yoksa yayını kapatacağım. Ondan sonra YouTube'a gidecek bu yayın. YouTube'dan
Hak'tan benim de hemen bir sorum vardı, şimdi aklıma geldi.
tamamdır. Tabii ki.
Melih, Hazar, ikinize de öncelikle sunumlarınız için çok teşekkür ederim. Burada ben Melih'e bir soru soracaktım. Melih, şu bir tane sizin için ağır basan bir uygulama otelinden bahsediyordum. Orasının olma ihtimali daha yüksek gibi.
Evet.
Oranın peki fiyatı nedir? Ortalama fiyatını biliyor musunuz?
Ya şöyle aslında oran ortalama fiyatı bizim için yani 150-200 TL civarında. Ancak şimdi şöyle bir durum var. Orayı daha çok öğretim görevlileri için kullanıyorlar. Şimdi bizim için ağır basan yer tabii ki ora. 150 lira civarında yapmayı planlıyoruz. Çünkü otel komple dolar gibi bir düşüncemiz var. Bir de yaz ayları olduğu için otel zaten boş olacak. Sivas biraz daha kış turizmi için tercih edilen bir şehir. Bu sebepten yazın öyle yerler boş oluyor. Orası olmazsa yine kampüsün içerisinde bir misafirhane daha var. KYK yurdunun hemen yan tarafında. Orayı da kullanmayı planlıyoruz. Orası da gidip ulaşım açısından kolay, gidip gelme açısından kolay. Bizi zora sokmayacak yerler ve fiyatı da uygun olacak. Yani 100-150 arası planlıyoruz geceliği.
Tamam,
İnşallah yaparız.
anladım inşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, oturumun bitmesine son bir dakika kaldı. O yüzden burada sonlandıracağım. Dediğim gibi yayını zaten YouTube'dan da izleyebilirsin. İzleyebilir yani izleyemeyen arkadaşlar. <clears throat> Oylama 24 saat açık olacak. Tekrardan hatırlatayım. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben de kaydı durdurabilirim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.